Denklemin orijine göre simetrisi. Şimdi orijine göre simetrisi arkadaşlar hemen grafikte görelim. Yine birinci bölgeye göre size gösteriyorum. X'e Y. Şuradan şöyle bir şey düşünün. Şurası X'e Y. Orijine göre dediğinde arkadaşlar şurası. Şunun kağıt katlaması gibi düşünün. Yani bunu buraya katlamamız lazım arkadaşlar. Yani şöyle. Dikkat edin. Şu parça da eşit olacak. Şu parça da birbirine eşit olacak. Burada eksi x olarak geçer. Burada da eksi y. Yani noktamız orijine göre hem x hem y yerine eksi x eksi y yazacağız. Orijine göre yapmış oluyoruz. Ve buradan hemen yerine yazıyoruz. X yerine eksi x yazdık. Y yerine eksi y yazıyoruz. Eşittir kaç demiş bize? 9. Ve buradan eksi x artı 3 tane y eşittir 9. Ve bakalım ne varmış burada? Buradan direkt bulabiliyorsak meselemiz yok. Buradan bakalım. Hemen D şıkkında görüyoruz arkadaşlar. Daha rahat ve daha pratik. Sorularımıza devam edelim. Bir daha isterseniz bunu bir teyitini yapalım. Şimdi buradan hemen burada bu tür soruda orijin dediğinde arkadaşlar tam O noktasına göre 0, 0 noktasına göre orijin diyoruz. Yani şuradan şuraya geçmeli. O zaman bu tarafta eksi, bu tarafta eksi olduğu gözüktüğü için kağıt katlaması gibi düşünün. Yani her ikisi de x koordinatını da y koordinatı da kesinlikle işaret değiştirecek. Yani yerlerine ters işaretlisini yazacağız.